Arafat Dağı da bir yüce dağdır. İnanın peygamber ölmedi, sağdır. Ravzasına vardım, gülistan bağdır. Seni ziyarete geldik efendim. Ravzasına vardım, gülistan bağdır. Seni ziyarete sana gelirken yolum kuruldu. Çok ağladım, gözüm yaşım sel oldu. Hain nefsim şeytan ile bir oldu. O nefsin elinden bıktım efendim. Hain nefsim şeytan ile bir oldu. O nefsin elinden medet efendim. Sana gelirken beni görmüşler. Yolumun üstüne pusu kurmuşlar. Sana gelirken beni görmüşler. Yolumun üstüne pusu kurmuşlar. Hain nefsim şeytan ile bir oldu. O nefsin elinden medet efendim. Hain nefsim şeytan ile bir oldu. O nefsin elinden bıktım efendim.
Allah senden razı olsun. Seni doğuran ana cennetin en yükseklerine, yetiştiren baba da inşallah onunla beraber, ailesiyle, sevdikleriyle beraber en yüksek yerlerinde olsun. Ahmet hocamıza kulaklarımızın pasını açtığı için teşekkür ediyoruz. Sevgili kardeşler, Arafat, tanışmak, buluşmak, marifet sahibi olmak, idrak etmek, güzel koku manalarına geliyor. Niye böyle? Yani nasıl tanışmak, buluşmak? Niye? Adem babamız daha dünyaya gelmeden önce cennetteyken o yasak meyveden yedi ya. Onun neticesinde Allah Celle Celaluhu hikmetinden sual olunmaz dünyaya gönderdi Adem babamızla Havva annemizi. Adem babamız Seylan adasına, Havva annemiz de Cidde'ye ayak bastı. Cedde, dip nine demek bakın. Hani ceddin deden deriz ya, ceddimiz. Cedde de kadın ecdadımız demek. İlk defa oraya ayak bastı. Ya doyasıya yemediler. Sadece ve sadece ne yaptılar? Tadına baktılar yani yasak meyvenin, elmanın neyse, hangi meyve ise. Onun neticesinde arkadaşlar birbirinden ayrı olarak 50 yıl birbirini göremeden dünyada birbirini aradı. İki kişi 50 yıl. 50 yıl. Sonunda Rabbim tevbelerini, istiğfarlarını kabul etti. Şu gördüğümüz Cebeli Rahme'de, o dikili taşın olduğu yerde bir Arefe günü ikindi vaktinde tekrar buluşturdu ve kavuşturdu. Tanışmak, buluşmak dedik ya, bundan dolayı Arafat deniliyor. İkincisi, İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail ile beraber Kabe-i Muazzama'yı yaptı. Yaptıktan sonra hac menasikini, hacda neler yapılacağını Cebrail Aleyhisselam İbrahim Aleyhisselam'a öğretti. İbrahim Aleyhisselam'la Cebrail Aleyhisselam buraya çıktılar. Cebrail Aleyhisselam Arafat hudutlarını İbrahim Aleyhisselam'a öğretti. Dedi mesela gelirken söyledik. Dedi ki Hâzâ vâdî Urane min hârici hududu Arafat. Şu dedi Urana Vadisi Arafat hudutlarının dışındadır. Sarı levhaların olduğu yeri Cebrail Aleyhisselam teker teker izah etti. Her anlatışında da dedi ki hel arafte, hel arafte, tanıdın mı, anladın mı, bildin mi dedi. İbrahim Aleyhisselam da e'araftu, e'araftu, e'araftu. Tanıdım, anladım, bildim. Arafat oradan. Bir de insan kendine geliyor burada. İdrak sahibi dedik ya hani marifet kesbetmek. O nasıl oluyor?
İnsan memlekete varınca nimetlerinin içerisinde yüzünce, Allah'ın verdiği nimetlerinin içerisinde yüzerken Allah'ı unutuyor, peygamberi unutuyor, dünyaya dalıyor. Ama burada insanlar sadece kefenlerini giymiş arkadaşlar. Kefenden başka bir şey yok. Bu acizliğini ve fakirliğini anlıyor. İdrak ediyor. Ey benim Rabb-ı Rahim'im, Zat-ı Kerim'im diyor. Beni yaratan sensin, yaşatan sensin, çeşit çeşit nimetleri etrafımda pervaneler gibi döndüren sensin. Ben aciz bir kulunum diyor. Onu idrak ettiği için bu manaya geliyor. Bir de en güzel tarafı ne biliyor musun? Benim hoşuma giden güzel koku manasına geliyor Arafat. Allah Allah! Güzel kokuyla ne alakası var? Siz tavaf ediyorsunuz. Tavafta herhalde terlemiyorsunuz değil mi? Çok rahat. Terliyor musunuz? Tavafta. Terliyor. Herkes de, ben bile bak burada bile terliyoruz. Ama Arafat'ta da çok terliyoruz. Odaya geldiğiniz zaman ilk defa ne yapıyorsunuz? Hemen nereye giriyorsunuz? Duşa giriyorsunuz. Niye? Bu kötü kokulardan ayrılmak için. Tertemiz hale geliyorsunuz, yıkanıyorsunuz. Şimdi Arafat'a günah kirleriyle, yığınla günahla gelen Müslümanlar, hacılar, sen bekle benden, haber bekle. Namaz kılacağın zamanı bekle benden. Ben diyeyim. Şimdi sevgili yığınla günahla geliyor. Günahla gelince ne oluyor biliyor musunuz? Allah Celle Celaluhu'nun şu hadisi kutsisine bakın. Lütfen, lütfen, lütfen mürekkep kalemle yazın. Öyle buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Her kim Arafat vakfediyor duasını yapıp da acaba benim günahlarım affolundu mu diye şüpheye düşerse o kulum benim huzuruma gelmesin diyor. Anladınız mı? Yine aynı manayı mefhumda her kim diyor Arafat vakfesini diyor yapıp da acaba benim günahlarım affolundu mu diye şüpheye düşerse o kulumdan daha büyük günahkar kimse yoktur diyor.
Allah.
Şimdi ne oldu? Günahlardan, günah kirlerinden, paslarından temizlenip cennete layık tertemiz hale geldiğimiz için güzel koku manasını da buradan alıyoruz. Sevgili kardeşler, Allah Resulü öyle buyuruyor. El haccu Arafat. Arafat, hac Arafat'tır. Hac Arafat'tır dedim ya. 1 milyon defa Kabe'yi tavaf etseniz, kısa bir müddet şu meydanda sarı levhaların içerisinde bulunmaz iseniz hacı olamazsınız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sevgili kardeşler bir defa hac yaptı. O da veda haccıydı. Mescid-i Nemire'de altı minareli Mescid-i Nemire vardır. %10'u Arafat hudutlarının içerisindedir. Çadırını oraya kurdu. Arafat hutbesini orada okudu. Orada öğle ile ikindi namazını kıldı. Öğle ile ikindi namazını cemi takdim ile kıldı. Öğle ile ikindi namazını kıldıktan sonra Allah Resulü buraya geldi. Cebeli Rahme'nin eteklerine devesi Kasva ile beraber çıktı.
Allah Resulü dua etmeye başladı. Arafat dua makamıdır. Kabe tavaf makamıdır. Medine'de namaz makamıdır bakın. Burada ne olur? Dua olur. Allah Resulü öyle dua etti, öyle dua etti, öyle dua etti ki kendinden geçiyordu. Mübarek elleri yoruluyordu. Elleri yorulunca sahabe-i kiram öyle diyor. Allah Resulü'nün diyor ellerini semaya diyecek diyor zannettik yani. Böyle kaldırıyordu. İstiyordu Allah'tan. Ve diğer bir sahabi diyor ki Allah Resulü diyor çok gergindi Arafat gününde. O dua yaparken çok gergindi. Fakat diyor akşam gün batımına doğru Allah Resulü'nün yüzünde diyor tebessüm ifadeleri belirdi. Duadan sonra ya Resulallah nedir bunun sebebi hikmeti deyince ben ümmetimin affı için Allah'a yalvardım, yalvardım, yalvardım. Kul hakları hariç bütün günahlarının affolunduğu müjdesini burada aldım diyor. Yüzü birazcık gülüyor ama. Tam gülme inşallah Müzdelife'de olacak. Demek ki günah kirlerinden temizlenen yer burası. Allah Resulü veda haccında. Veda hutbesi vardır yani ey insanlar diye evrensel insan hakları beyannamesi gibi faizin ayakları altına alındığı, işte kadın haklarının olduğu hutbeyi nerede okudu? Burada okudu. O hutbeyi okuduktan sonra Cebrail Aleyhisselam geldi. Cebrail Aleyhisselam gelince sevgili kardeşler, tabi vahiy gelince Allah Resulü kendinden geçiyor. Rengi soluyor. Böyle kendinden geçiyor. <clears throat> Kendine gelince devesi kasvanın üzerinde başladı Allah Resulü gelen ayeti okumaya. Ayet-i kerime şuydu. Estaizu billah. El yevme ekmeltu leküm dineküm ve etmemtu aleyküm ni'meti ve radîtu lekümül İslam'e dîne. Bugün sizin dininizi tamamladım. Din olarak İslam'ı seçtim ve ondan da razı oldum. Ayet-i kerimesiyle. Subhanallah. Bunu duyar duymaz 130 bin sahabi Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sevinç çığlıkları, tekbirlerle Müslüman böyle ifade eder. Hani alkış falan yoktur, tekbir vardır bizde. Allahu Ekber. Arafat meydanı inliyor. Din tamamlandı. Allah da bundan razı oldu. Subhanallah. Herkes böyle sevinç tekbirleri getirirken bir tanesi Allah Resulü'nün yanından ayrılmayan dizlerinin bağı çözüldü, bir külçe gibi yere yığılıverdi.
Yığılınca baktı herkes tekbir getiriyor. Dikkatini çekti bazılarının. Kimi de o biliyor musunuz? Ebu Bekir Sıddık. Ebu Bekir Sıddık o halde görenler, ya Ebu Bekir, Sevr Dağı'nda ya Resulallah sana bir şey olursa bu ümmetin hali ne olacak? Daha din tamamlanmadı diye üzülen, gözyaşı döken Allah Resulü'nün de la tahzen innallaha me'ana, üzülme Allah bizimle beraberdir dediği olaya şahit olan sensin. Din tamamlandı. Allah da bundan razı oldu. Hala niye böyle üzgün haldesin, bu halin nedir diye sual olunca şöyle çöktüğü yerden yukarıya doğru baktı. Dedi ki siz hala anlamıyor musunuz? Din tamamlandıktan